Herkese merhaba. Bugün basma kadayıf tatlısı yapacağız. üç buçuk su bardağı toz şekerin üzerine dört su bardağı su ilave edip göz göz oluncaya kadar kaynatıyorum. Göz göz olduktan sonra bir yemek kaşığı limon suyu ilave edip on beş dakika daha kaynatıp ocaktan alıp soğumaya bırakıyoruz. Toplamda beş yüz gram taze kadayıf kullanacağım. Bunu şu şekilde kopararak açıyorum. Kadayıfımızı hazırladık. Tatlımızı hazırlamaya başlayabiliriz. Toplamda iki yüz elli gram tereyağı kullanacağım. Bunu dışarıda bekleterek oda sıcaklığına gelmesini sağladım. yüz yirmi beş gramını tabanı, yüz yirmi beş gramını da üzeri için kullanacağım. Tabanına güzel yine dağıtıyorum. yüz yirmi beş gramı da üzerine kullanacağım. İçine hazırladığımız kadayıfın yarısını koyuyoruz. Her tarafına eşit getirmeye çalışıyorum. Üzerine toz fıstık kullanacağım. Siz isterseniz fındık, ceviz de kullanabilirsiniz. iki yüz gram toz fıstığı üzerine serpiyorum. Kalan kadayıfımızı üzerine yerleştiriyoruz.
Üzerine ağırlık yerleştireceğim. Bir yağlı kağıt koyuyorum. Tepsimize uygun bir tane tahta yerleştiriyorum. Üzerine su dolu bir tencere, su dolu bir şişe koyabiliriz. Ben demir döküm tencere koyacağım. Biraz ağır olduğu için bu şekilde yerleştiriyorum. Kadayıfımızı bir saat bu şekilde bekletiyoruz. Kadayıfı beklettikten sonra ağırlığımızı kaldırıyoruz. Üzerine ayırdığımız yüz yirmi beş gram tereyağını dağıtıyoruz. Kadayıfımızı önden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında üzeri hafif kızarana kadar pişiriyoruz. Üzerini çok fazla kızartmadan çıkarttım. Bir tepsinin arkasına ters çeviriyorum. Bu şekilde tepsime tekrardan koyuyorum. Tekrardan yüz seksen derecelik fırına yerleştirip üzeri istediğim kıvama gelene kadar pişiriyorum. Tatlımızın üzeri çok güzel kızardı. Fırından çıkarttığımız tatlının üzerine soğuttuğumuz şerbeti döküyoruz. Tatlımızın iyice soğuyup şerbetini çekmesi için dinlendiriyoruz. Kadayıfımız şerbetini çekip iyice soğudu. İstediğim boyutlarda dilimliyorum. Üzerine fıstık tozu koyuyorum. İç kıvamını da göstermek istiyorum. Tatlımızın görüntüsü, kıvamı çok güzel oldu. Siz de şerbetli tatlılardan hoşlanıyorsanız tam sizlik enfes bir tarif. Bu tarifi yapmak, denemek isterseniz emeğinize, ellerinize sağlık. Şimdiden afiyet olsun.